Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Biz hoş geldiniz yeniden. Bugün sizlere YouTube'da yapılabilecek, belki de yapılmıştır bilmiyorum ama e, şu anda daha patlama yapmadı. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela atıyorum bir fikriniz vardır. Bu fikri birisi yapmıştır ama o daha fenomen olmamıştır. Belki de siz fenomen olabilirsiniz e, bu konularla alakalı. Birkaç tane fikir geldi aklıma. YouTube'da yapılabilecek yeni kanal açmak isteyenlere belki fikir olabilir. Bunları paylaşmak istiyorum sizlerle. Evet. dört tane madde sıraladım sizlere. Yani tam dört tane yeni bir fikrim var. Yeni fikir e, olarak kabul edebilirsiniz ya da güzel fikir olarak kabul edebilirsiniz. Şimdi bunlardan başlayalım. Bir numara, iddia yorumculuğu. E, biliyorsunuz ki ülkemizde e, çok insan bahis oynuyor. Bahis şirketlerinden, iddiadan olsun ya da internetten olsun çok kişi bahis oynuyor. Bununla alakalı bir e, YouTube sayfası olduğunu düşünmüyorum. Eğer varsa da daha fenomen olmadıkları için bunu gerçekten bilen insanlar yapabilir. E, insanlar deli gibi e, bu iddia oynadıkları maçların programlarına çalışıyorlar. Ders gibi, yani ders gibi çalışıyorlar. Maçlar ne olur, o ev sahibi ne yapmış, en son kimle oynamış, en farklı skor ne olmuş, kendi sahasında nasıl oynuyor falan gibi inanılmaz bir çalışma içerisindeler. Bilgisi olan insanlar, yani bu konuda e, bilgili olan kişiler bununla alakalı videolar çekerse bence tutulur diye düşünüyorum. İki numara, mesleğinle alakalı bir kanal. Burada anlatmak istediğim şey şu. E, başlıktan tabii ki söylediğim başlıktan hiçbir şey anlamadınız. Mesleğiniz varsa ve bu mesleğiniz insanların kolay ulaşabileceği mesleklerden biri değilse, yani bilgilerine kolay ulaşabilecek mesleklerden biri değilse. Mesela örnek verelim, bir avukatlık. Şimdi e, mesela bir süpermarketteki e, fiyatlara falan kolayca insanlar ulaşabilir. Ama avukatlık, e, avukat olan insanlar, hakim, savcı olan insanlar e, böyle şeyleri inanılmaz derecede okuyarak, madde madde, kural kural okuyarak buralara kadar geliyorlar ve onları ezberliyorlar. Yani mesela şimdi bir avukattan e, yola çıkarak söyleyelim. Bir avukat herhangi bir davadan sonra ya da herhangi bir konuyla alakalı video çektiğini düşünürsek, insanlar başına bir şey geldiği zaman hemen YouTube'a, yani daha doğrusu Google'a yazıyorlar. İşte trafik cezamı nasıl ödeyebilirim ya da işte ne bileyim trafik kazası yaptım, şu e, kişiye davalı oldum, ne yapabilirim? Ya da işte ne bileyim e, ev sahibine davacıyım, ne yapabilirim falan gibi Google'da inanılmaz aramalar var. Bununla alakalı e, avukatların, yani biz şu anda sadece avukatları örnek aldık kendimize. Örnek verdim daha doğrusu. E, bu tarz mesleklere sahip olan insanlar mesleki bilgilerini e, YouTube kanalları açarak e, paylaşabilirler ve bence buradan gerçekten de iyi bir izlenme kasabilirler. Üçüncü olarak da YouTube'da stand-up. Yani şu anda biliyorsunuz ki stand-up gösterilerinde Cem Yılmaz aldı başını gitti. Çıtayı çok yüksek bir yere koyduğu için daha bu işe e, bu iş yapmak isteyip de e, heves eden insanların hevesi kursağında kalıyor. Ancak e, şöyle bir şey düşündüm. Bir hikaye ya da bir senaryo yazılarak, daha doğrusu stand-up gösterisi tabii ki e, maddeler halinde yazılarak YouTube'da bu yapılabilir. Tabii ki bunu her gün her gün tabii ki insanlar yapamaz ama ayda bir olsun. E, sonuçta iki saatlik video olmayacak, on dakikalık video olacak. Yeteneği olan insanlar, e, bu konuda insanları eğlendirebileceğini düşünen insanlar bence YouTube'dan stand-up kanalları açılabilir e, diye düşünüyorum. Bahsetmiş olduğum şeyler ufak skeçler değil. O tarz kanallar var. Onlardan bahsetmiyorum. E, bildiğiniz stand-up gösterisinin YouTube kanalında yayınlanmasından bahsediyorum. Bu da üçüncü olarak söyleyeceğim fikir. Ve son fikrim.
Dördüncü fikrim de dizi yorumculuğu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ülkemizde inanılmaz derecede bir dizi izleyici kitlesi var e, diyeyim. Ya da inanılmaz bir dizi furyası var arkadaşlar. E, her gün binlerce dizi çıkıyor, onlarca e, dizi izleniyor ve onlarcası da izlenmediği için final yapıyor. Ve birçok dizi de izlenmediği için final yapıyor. Ancak bunların arasında tutulanlar var. Mesela <clears throat> örnek vermek gerekirse mesela Çukur diyelim. Çukur e, şu anda YouTube'da bir milyonun üzerinde izlenme alıyor her bölümü. Ve siz bunu mesela diyelim ki diziyi izlediğiniz anda alacağınız notlarla, diziyi izlediğiniz, televizyonda izlediğiniz anda alacağınız notlarla hangi sahnede ne oldu, ne bitti, sizce ne saçma oldu, bu dizi bu bölümü nasıl geçti, bir sonraki bölümde ne olabilir falan filan ya da bir e, kamera hatası, çekim hatası falan tarzında alacağınız notlarla dizi bittiği gibi hemen hızlı bir şekilde bu videoyu çekip YouTube'a atarsanız e, ve bölümünü de yazarsanız arama e, etiketler kısmına, büyük ihtimalle Çukur yirmi dört, Çukur, Çukur yirmi beşinci bölüm diye yazan kişiler e, sizin de videonuzu görecektir ve bu ne diye kesinlikle bakacaktır. bir milyondan fazla izlenmesi olan dizilerin yüzde onunun sadece, hatta yüzde birinin bile sizi takip ediyor olması bölümlerden sonra yüzde biri on bin e, izlenme yapar. Bence dizi yorumculuğu da YouTube'da ileriki dönemlerde e, fenomen olunacak bir konuda. Evet, sizlere dört tane fikir sundum. YouTube'la alakalı yeni fikirler olarak e, düşündüm ve sundum. Tabii ki bunları yapanlar vardır. Belki de biz bilmiyoruzdur. Ama bu dört fikrimi yapmak isteyen varsa ve bu konuda yeteneği olduğunu düşünen varsa bence şu anda alan açık ve pazar açık. Bu konulara yönelip bunları yapabilirsiniz. Çok teşekkür ederim izleyip zaman ayırdığınız için. Sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.